Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda yeni bir tane başlık ve kapak fotoğrafından görmüş olduğunuz üzere kodumuz var. O kodu videoda paylaşacağım sizlerle. Ama onun öncesinde tabii ki de paket açılımı yapmamız gerekiyor. İlk hesaptan paketlere başlamak istiyorum. Hemen buraya baktığınızda yani şu ana kadar 111 gen oyuncuyu paketten çıkaramadım ve bu hafta yani kanala yüklediğim videolarda tüm hesaplarda paketleri açmaya çalıştım. Olmuyor. Çıkmıyor maalesef ve ben galeri bölümünde puan harcamadan 111 gen son kartını çıkarmak istiyorum. Fark etmez, herhangi bir hesabım olur. Zaten tüm hesaplarda ihtiyacım var. Son kartını istiyorum. Günlük paket D paketine baktığımızda 3 gümüş 2 bronz kart. Çok fazla hızlı bir şekilde açmayacağım. Çünkü açtığım zaman belki de çıkmıyordur. Hızlı hızlı seri bir şekilde açmaya çalışıyorum da olmuyor. O yüzden birazcık sabretmemiz gerekiyor. Hemen buraya baktığımda sol bek geliyor. Sanırsam 105, 106 gen, 105 gen kart yok bu pakette. 106 gen oyuncuyu çıkardık. İkinci hesap, ikinci paket ve gelecek kartı bir tahminde bulunmak istiyorum. Bence Benzema'yı çıkardım. Oha yani. Ama bence Benzema'yı çıkardım. Fransa bayrağını göreceğim. Santrofor geliyor. Benzema dışında düşken bile kart var bu pakette. Arjantin. Veron mu? Yok. Santrofor geliyor. Lautaro Martinez değil mi bu? 110 gen. Abi çok güzel ya. 110 gen Martinez çıkardım. Çok güzel. Bak 111 gen kart bekliyordum. Benzema dedim ama yine de 110 gen Santrofor çıkardım. Mükemmel. Güzel başladık. Güzel devam ediyoruz. Martinez kartı sonrası şöyle şu paketten son kartını da bir alalım ya. Çok istiyorum son kartını çünkü. Ya puan harcamadan galeri bölümünden almak istediğim kart son kartı. Bale varken Bale için aynısını söylüyordum. Santrofor geliyor. Zapata mı geliyor? Torino takımından sanırsam Zapata olması gerekiyor. Öyle de oluyor zaten. Bu Zapata kartını ne yapacağız? Nerede kullanacağız? Takasa vereceğiz. Devam, devam, durmak yok. Mesela şu ana kadar 110 gen Veron kartını çıkardım. Az önce Martinez kartını çıkardım. Çıkaramadığım kartlar Isco kartı, Son Benzema, Pulisic, Forsberg, ardından Coleman çıkaramadım sanırsam. Geriye kalan tüm kartları paketten çıkardığımı hatırlıyorum. Evet, yani yüksek gen az önce söylediğim kartları çıkaramadım paketten. Günlük pakette ve 3 tane gümüş, 2 bronz kart gelir ya, bence gelir. Bence bir Benzema kartını alırım. Bekliyorum. Bu sol bek mi geliyor? Ya yapmayın ya. Yo, bu hangi kart? 107 gen olması gerekiyor. 106 gen. Az önce çıktı zaten. Bak görüyor musun? Az önce paketten çıkardığım kartı bile unutuyorum. Sağlık olsun diyelim ve buradan ben bir son kartına tıklamak istiyorum. Çünkü bu kartı istiyorum. 139 hız. Özelliklere bakalım, tamamdır. Paketi açmak istiyorum. Şöyle açar gibi yaptım, açmadım ve şimdi tıkladım bakalım. 3000 cevher sonrası FC Points harcadıktan sonra belki de paket şansı bir tık daha iyi olabilir mi? Ben öyle düşünüyorum. Belki de FC Points harcarsam bu paketten adam akıllı bir kart gelir.
Şu an cevher harcadığım için bedava cevher alıyoruz zaten. O yüzden vermiyordur. İtalya bayrağı sağ bek geliyor. 107 gen kartı çıkardım. Bu kart 107 gen. Maalesef. Son hesaba gelecek kartı ben şimdi sizlere söyleyeyim mi? Bence 106 gen en düşük gen kartı şu an bu paketten çıkardım ve bu hesaba çıkardım. Hesapta fazla cevher yoktu galiba. Şu an az önce onu gördüm. Bakmam gerekiyor. Bonus takas edilemeyen oyuncu paketi ve gelen ödülüm sol bek mi? Abi bugün full bu kartı mı vereceksin bana? Ayıp ama. Ayıp. 106 gen. Doğru bir tahmin. Doğru söylemişim zaten. 17.000 cevher varmış bu hesapta. Artık yavaştan sanırsam cevher biriktirmem gerekiyor. Çünkü yeni etkinlik falan geliyor. O etkinlikte efsane kartlar olacak. 113 gen kartlar. Yani yavaştan sanırsam artık bu hesaplarda, bu ekranlarınızda görmüş olduğunuz hesapta cevher harcamamam gerekiyor. Bakacağız. Son 3 hesapta daha paketimizi açalım bakalım. Yani az önce çok güzel bir 110 gen Martinez kartını çıkardım. İnşallah devam eden hesaplarda, devam eden paketlerden daha da güzel 111 gen. Artık ben söylemekten yoruldum ama EA bana son kartını vermiyor. Son kartını istiyorum abim. Son kartı dışında farklı bir kart istemiyorum. Takımda kullanabileceğim bir kart çünkü kendisi. Yani bir videomda söylemiştim, Benzema kartının özellikleri fena değil. Forlan ile birebir aynı gibi. Ama yine de ben Benzema kartını kullanmak yerine son kartını kullanmayı tercih ederim. Farklı pozisyon ama yine de son kartını istiyorum. Paketin devamında bence şu an bu hesaba Pulisic kartını çıkaracağım. Pulisic kartının normal TOTS versiyonunu kullandım ve gerçekten de çok güzel bir kartı. Yani şu an bile idari olarak pazardan alıp kullanabilirim. Sağ kanat 107 geldi galiba ama çok güzel bir karttı. Şimdi ben bu hesaba Pulisic kartını istiyorum. Gelir mi? İspanya Santrfor mu gelir? Hayır, stoper geliyor. Bu kart 108 gen. Evet 108 gen bir kartı çıkardım. Stoper mükemmel. Bakalım şimdi sıradaki son hesaba hangi kart geliyor? Lütfen iyi bir kart, adam akıllı ve takımda kullanabileceğim bir kart gelsin. Takasta da kullanabilirim. Yeter ki yüksek gen bir kart gelsin artık şu paketten. Az önce çıkardım tabii ki de ama stoper geliyor. Bak, yüksek gen kart istediğim zaman paketten hep düşük gen kartlar çıkıyor. O yüzden paket açılım sırasında hiçbir şey söylemeyeceğim. Sadece paketimi açacağım. Vazgeçtim, tüm hesaplarda paket açmak istiyorum. Bazen böyle yani video dışı paket açtığım zaman videoları birleştiriyorum. O yüzden farklı farklı birkaç video görebilirsiniz. O yüzden yani şimdi ben paketlere tekrardan bir devam etmek istiyorum. Bonus takas edilemeyen oyuncu paketimiz, sıradaki paketten gelen ödüle bir baktığımda Almanya bayrağını görüyorum. Stoper geliyor buradan ve ekranlarınızda her zaman olduğu gibi 100 atgen kartı bu hesaba çıkardım. Sıradaki hesaptayız ve bir kez daha bu videoda kaç kez söyledim bilmiyorum ama son kartını istiyorum. Son kartını almak istiyorum artık. Bonus takas edilemeyen oyuncu paketine baktığımızda buradan gelen ödül Meksika bayrağını görüyorum. Medio geliyor buradan, stoper diyecektim bak.
Fenerbahçe takımından ekranlarınızda 108 gen Alvarez çıkardım. Geçen hafta bu paketlerde Marquez vardı ve bir türlü sadece bir hesaba çıkarmıştık. Şimdi bugün zaten 2 gün önce veya dün kanalı yüklemiş olduğum videoda görmüşsünüzdür zaten. Paketten çok fazla 2 tane 3 tane hesaba Alvarez kartını çıkardım. Almanya bayrağı stoper geliyor buradan ve bu kart sanırsam 107 gen olması gerekiyor. Öyle hatırlıyorum. Doğru, 107 gen. Paketleri çok sevdiğinizi biliyorum ve o yüzden tüm hesaplarda neredeyse paket açılımı yapmaya çalışıyorum. Günlük paketten gelen ödül gümüş ve bronz kart. Okey, güzel ödül çıktığını söyleyebilirim. Yani 3 tane gümüş bir tık fazla bronz kartına nazaran, o yüzden iyi bir kart gelebilir buradan. Abi iyi bir kart diyorum ya. Almanya bayrağı stoper geliyor. Bir kez daha 100 altgen kartı maalesef ki çıkardım. Sanırsam son 4 hesap kalmış geriye ve bu hesapta da 3000'lik paketten şöyle adam akıllı artık 100 altgen kart değil, stoper falan değil, şöyle adam akıllı yüksekken iyi bir kart istiyorum. Baktığım zaman Fransa bayrağını görüyorum. Santrofor geliyor buradan. Abi Benzema gelebilirdi ya. Benzema'yı çıkarabilirdim de 107 gen Santrofor'u aldım. Moral bozmak yok. Pakete devam. Bence şimdi bu paketten 108 gen bir kart çıkacak. Şimdi hangi kartın çıkacağını bilmiyorum ama bence 108 gen bir kart geliyor. Bakalım öyle mi? İnşallah öyle olur. Şimdi buradan gelen ödül 106 gen bu kart ya. Ben 108 gen sandım ama 106 genmiş. Artık tahminde bulunmayacağım. Tahminde bulunduğum zaman bile iyi bir kart çıkmıyor. Eskiden söylüyordum. Söylediğim anda paketten çıkıyordu. Artık öyle bir şey <laughs> olmuyor maalesef. Neyse, bonus takas edilemeyen son iki paketteyiz artık. İngiltere bayrağını görüyorum. Sağ bek geliyor buradan. Smith mi? 100 altgen mi? Doğru. Şimdi ekranlarınızda 17. hesaptayım ve 17. hesaba gelen ödül hangi kart olacak? Hep birlikte göreceğiz. Bonus takas edilemeyen oyuncu paketimiz buradan şimdi. Kim geliyor? Almanya stoper mi? 106 gen kart geliyor. 107 gen bile gelebilirdi ama 106 gen kartı çıkardık. Paketler artık bitti. Şu an görmüş olduğunuz gibi Futbol Merkezi İkonlar Maçı bölümünde geçenlerde iki tane kart gelmişti buraya ve herhangi bir kartı seçmemiz gerekiyordu. Ben hesapta Parkinson kartını seçmişim. Hemen artık bu etkinlikte bulunan bölüme geldiğiniz anda dilediğiniz kartı, yani önceden seçmiş olduğunuz kartı buradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Ben 105 gen sol orta Parkinson kartımı almak istiyorum. Şu an pakete tıkladığım anda yola gidiyorum ve buradan tabii ki de hangi kart geliyor? Sol orta geliyor, Hero geliyor, 105 gen Parkinson kartı geliyor. Kart tasarımı gerçekten de çok güzel gözüküyor. Hemen devam et diyelim ve ardından biliyorsunuz bu etkinliğe özel Bir tane kod gelmesi gerekiyordu ve o kod artık oyunda. Nasıl yani? Animeni'ye geri döndüğüm zaman sizler ekranlarınızda işte o kodu görüyorsunuz. Kodu kullanmanız gereken linki aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ben şimdi hemen bir linke tıklamak istiyorum. Çünkü kodu kullanmam gerekiyor. Kodu kullanabileceğimiz siteye geldiğim zaman burada her zaman olduğu gibi kod kullanımı bölümünde EA hesabına giriş yapmamız gerekiyor. Ben önceden EA hesabıma giriş yaptım. Şu an burada kodu hemen bir buraya yapıştıralım. Kodumuzu görüyorsunuz. Ben robot değilim kutucuğuna tıkladıktan sonra kullanalım bakalım. Ve evet, artık ödülümüz gelen kutusu bölümünde bizleri bekliyor. Ne yapmamız gerekiyor? Hemen oyuna dönmemiz gerekiyor. İlk hesapta ödül alırken kayıtta bir sorun olmuş. Ben tekrardan farklı bir hesabıma ödülümü aldım. Gelen kutusu bölümüne baktığınızda ödül başarıyla verildi diyor. Hemen kod sayesinde bakalım paketten hangi ödül çıkacak. Buradan yola gidiyorum şu an. Ballon d'Or etkinliğinden Fransa bayrağını görüyorum. Sol kanat geliyor. İkon geliyor. Evet. Ekranlarınızda 104 gen Ribery kartını çıkardım. Devam et diyelim ve ödüllere baktığınız zaman 300 cevher, Ribery kartı ve bir tane Mascherano kartı. Yani sizler kod sayesinde bilmiyorum herkese Ribery kartı çıkacak değil tabii ki de. Yıl dönümü etkinliğinden belki Buffon kartı gelir, belki farklı kartlar gelir. Yani burada bir farklı kart göreceksiniz. Ardından Cevher ve Mascherano kartı aynı olacak. Devam et diyelim ve burayı da kapatmak istiyorum ve artık müsaadenizle ben de videomu burada bitirmek istiyorum. Videomun sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Sizler kod sayesinde paketten hangi ödülü çıkardınız yorumlar bölümünü yazabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki FC Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.